Selam sana Yusuf.
Selam size, hoş geldiniz.
Zekeriya Hazretleri buradalar mı?
<laughs> Evet, buradalar.
Selam olsun Zekeriya'ya.
Selam size.
Selam olsun.
Hoş geldiniz.
Ey Pak Zekeriya, ey Allah'ın peygamberi. Önemli bir iş için huzurunuza geldik. Belki bizi içinde bulunduğumuz bu durumdan kurtarırsınız. Öğüt ve nasihatlerinize muhtacız.
Sorun.
Çok karışık bir zamandayız. Her haham farklı bir akideyi savunuyor. Müminlerin kafasını karıştırıyorlar. Allah'ın düşmanları çoğunu para ve güçle kendilerine kul köle etmişler ve onların düşüncelerini size karşı değiştirmek için uğraşıyorlar. Biz buraya dinimizi size arz etmeye geldik. Eğer teyit ederseniz onu koruyacağız. Ey Allah'ın peygamberi, bizler her şeyimizle sonuna kadar yanındayız.
Zaman sayısız fitneye gebedir. Bunlara karşı koymak için kendinizi hazırlayın.
Şu halde bize dua edin.
Allah dünya ve ahirette sizleri aziz tutsun.
Gidiyor musun?
Biraz yanımda otur. Teyze, bana annemi anlat.
Annen, Zekeriya Hazretleri seni mabede götürdüğü günden itibaren perişan oldu. Hep bir köşede oturur, gözlerini kapıya dikerdi. Israrla onu avluya çıkarırdım. Bir bahaneyle onu dışarıda gezdirirdim. Hiç kimseyi görmüyor gibiydi. Sanki ona göre hiç kimse yaşamıyordu. Benimle konuştuğunda ve bazen tebessüm ettiğinde gözlerinin derinliğinde senden ayrılmanın verdiği acı dalgalanıyordu. Ona niçin canından fazla sevdiğin biricik yavrunu ziyaret etmeye gitmiyorsun dediğimde, nasıl gideyim? Bütün varlığını Allah'a adadım. Onun varlığından bir parçayı kendim için nasıl isteyeyim derdi. Onu ikna ettim. Bir gün gizlice seni görmeye gitti. Uzaktan seni görmeye muvaffak oldu. <laughs> Bu kolyeyi annen büyüdüğünde sana vermemi istemişti. Annemizden kalan tek hatıra.
Dışarı çıkıyor galiba.
Ah, geliyor işte.
Evet. Selam sana
Selam sana Meryem.
Selam.
Meryem. Ey Meryem, selam.
Selam sana ey Meryem.
Selam. Selam sana Meryem. Ey Meryem, bizimle dua eder misin?
Allah hepinizi korusun. Teyzeciğim, Allah'a ısmarladık.
Benim adım da Meryem. Benim de annem yok. Babam da ölmüş.
Al. Annemden kalan bu kolye senin. Allah biz yetimleri korusun.
Selam sana Meryem. Nasihatinize uydum ve şimdi Zekeriya Hazretlerinin talebesiyim.
İnanılır gibi değil.
Evet, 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 doğru.
Meryem bu evde, bu mahallede büyüdü. İnanılır gibi değil.
Hı hı.
Evet, 6 yaşına kadar.
Doğru, doğru, evet. Daha o zamandan onun bir Azize olacağı belliydi.
Çok haklısın. Meryem'in makamı herkesten üstündür.
Bu suyun tadı bambaşka. Selam.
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 Hızlı yürüyorsun, sana yetişemem.
Bu lezzetli nimet için Allah'a şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.